Osman Bey, sen benim tansiyon ilaçlarımı elledin mi hiç?
Ne elleyecekmişim ben? Sen git onu yukarıdaki deliye sor.
Nasıl yani?
Alışverişten döndüğüm zaman baktım dolabı kurcalayıp duruyordu. Başı dönmüşmüş de ilaç bakıyormuşmuş.
Ne diyorsun sen ya?
Yalan dolan işte, ne halt ediyorsa.
Aman yarabbim.
Yine ne oluyor?
Gencecik bir kızın bir şişe ilaçla ne işi olabilir? Şüphelenmez mi insana? Şüphelenmez mi Osman Bey? Kızım. Mine, Mine. Aç gözlerini yavrum. Aç gözlerini yavrum. Allah'ım ne olur yapmadım. Mine, Mine.
Ne oluyor ya?
Çok şükür Allah'ım. Çok şükür.
Ne oluyor ya? Zaten zor uyudum.
Bir tanem, bir tanem. Affet bizi yavrum. Affet bir tanem. Affet bizi yavrum. Affet. Lütfen okulda kimse duymasın, olur mu hoca hanım? Bir genç kız o. İnsanlar sorununu, derdini bilmeden bin bir şey yakıştırırlar.
Tabii ki içiniz rahat olsun lütfen.
Sağ olun. İnşallah birkaç güne kadar kendini toparlar da yeniden okula başlar. Bizim tek isteğimiz onun sağlığı, onun huzuru.
Çok iyi anlıyorum sizi. Lütfen eğer yapabileceğim bir şey olursa çekinmeyin, bana da haber verin, olur mu?
Sağ olun kızım. <clears throat> Zaten havaalanında olanları duydum. Kusura bakmayın, bir telefon açıp da teşekkür edemedik.
Estağfurullah, rica ederim.
Ama sizin gibi öğretmenlerin varlığı inanın gurur veriyor bize.
Ne demek efendim? Her ne kadar yönetmelik bize görevlerimizi bu binanın içinde yapmamızı söylüyorsa da hayat yönetmeliklerden çok daha farklı işliyor.
Aa, Mine'nin anneannesi gelmiş bak, Gönül'ün yanında.
Hiç bana sabah sabah gönül deme hocam ya.
Niye, ne oldu yine?
Anlatırım sonra. Ya bu Mine okulu bıraktı mı abi acaba? Baksana gelmediğine göre. Anneannesi de burada.
Kadıncağızın durumu çok kötü oğlum. Torununa çok üzülüyor.
Abi hiç değmezmiş o kıza, hiç üzülmesin ya. Aslı haklıymış sevmemekte abi o kızı.
Öyle deme be oğlum.
Dün bana geldi affetmem için.
Kim? Mine mi? Bu ne yüzsüzlük ya?
Mine değil be oğlum. Ayşe Hanım teyze.
Ha, sen ne dedin? İtinayla torun affedilir, işimiz bu mu dedin yani? Manyak mısın oğlum sen? Uzak durulacaklar listesinde bir numara o kız.
Bilmiyorum Efe. Kafam çok karışık. Bir yandan Mine, bir yandan Aslı.
Aman be abiciğim, aman be.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Bakın düşündüm de bugün okuldan sonra vaktiniz varsa bana çaya gelin ha. Mine de ne zamandır dışarı çıkmadı, belki bir değişiklik olur.
Ee, çok teşekkür ederiz Ayşe Hanım teyzeciğim ama biz gelmeyelim ya.
Deniz bari sen gel. Mine gerçekten dünyaya küstü, çok üzülüyorum. Gel sen, affet demiyorum. Ama belki biraz konuşsan ha.
Tamam efendim. Bugün okuldan sonra bir ara uğramaya çalışırım, olur mu?
Yaşa. Bekliyorum da istediğin bir şey var mı?
Yok efendim, sağ olun, sağlığınız. Ee, biz artık derse girsek.
Tamam.
Sen oğlum hayret bir şeysin ya. Hayretsin ya. İyilik ne ya?
Ne haber? Ne oluyor oğlum, ne bu tripler? Küs müyüz?
Ne diye ihbar ettin abi dün kadını? Ne geçti yani şimdi eline?
Oğlum ben görevimi yaptım. Yani ne geçecek ki elime zaten.
O gece partide dayak yedik diyelim, aklımız sıra intikam almış olduk. Kusura bakma ama böyle düşman kazanarak takılmaktan sıkıldım artık ben. Bazı şeyler hiç hoşuma gitmiyor benim artık.
Bak ya. Neymiş hoşuna gitmeyenler?
Ya en basitinden şu mezuniyet meselesi. Herkese inat gittin o otelle anlaştın. Kim gidecek şimdi oraya? O gün gördün işte ne Deniz'in ekonomik durumu müsait orası için, ne benim ne de Efe'nin.
Ekonomimizi Efe'ye tüfeğe göre mi ayarlayacağız? Hasta etme adamı. Hem sen delikanlı gibi desene ben Aslı ineğine aşık oldum. Arkadaşlarıyla uğraşılması da artık batıyor diye.
O otelde o kadar ısrar etmesen Aslı belki o işe girmek zorunda kalmayacaktı. Belki de bütün bunlar başına gelmeyecekti.
Ne bekliyorsun ki? Hırsızın kızı işte.
Bir daha o kız hakkında bir tek kötü söz daha söylediğini duyarsam beni kaybedersin işte o kadar. Ya arkadaşlar, Aslı'yı duydum çok üzüldüm. Bir haber var mı?